Oh, you walk the wire, you pay the price. Oh, you wipe them tears by the look in your eyes. What all my friends said still echoes in my head. We would make the cutest couple. I didn't know you were playing, and I'm just saying you got away.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere DC Super Hero Girls kızlarından iki tane kahraman açacağız. Bunların bir tanesi Batgirl, diğeri de Wonderwoman. Bunların ikisini de çok seviyorum ve bize daha önce bir tanesini kendim yaptım, Harley Quinn, diğeri de Supergirl. Şimdi onların arasına iki arkadaş daha katılacak. Poyraz'la birlikte bu kutuları açacağız ve içindeki bebekleri çıkartacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ben onun aynısından burada gördüm anne.
Kutunun arkasında Supergirl gördün, öyle mi?
Bak.
Evet, ben de gördüm. Şimdi şu kutunun arkasına bir bakalım. Wonder Woman'ın özellikleri yazıyor. Mattel Oyuncak tarafından Türkiye'ye getirilmiş bir oyuncak bu. Aslında arkadaşlar almak istediğim bebek bu değildi. Giysisi olan bir bebek istiyordum. Boyutları aynı fakat Wonder Woman'ın kıyafetli olanı kalmamış. Ama buna harika kıyafetler kendimiz dikebiliriz. İlerleyen videolarda Wonder Woman için kostüm tasarımı yapacağım. Hadi gel.
Değil mi?
Hadi gel.
Hadi. Ama istediğin zaman bile çal.
İşte kutusundan çıkarttık.
Ama
Süper kahramanımızın saçlarında mavi gölgeler var. Hemen iplerini kopartalım ve işte karşımızda Wonderwoman. Saçları çok güzel. Siyah saçlı ama lacivert balyajları var. Mavi pelerini var. Pelerin çıkabiliyor mu? Evet, çıkıyormuş şuradan. Şuradan pelerini de çıkartabiliyorsunuz. Bu işimizi kolaylaştırır kostüm giydirirken. Acaba kolları, hayır, kolları yapışık. Kollarını oynatamıyorsunuz ve Supergirl gibi kolları oynamıyor. Dizleri oynuyor sadece.
Ayakkabısı çıkıyor mu? O sanırım ayakkabısı da çıkmıyor. Bakın hareket ediyor ama çıkmıyor. Galiba bunun içinde ayak yok. Bakın. Ayaksız bebeklerden. Ayakkabısı ayak görevi görüyor. Ayakkabısı çıkan, işte diğer aksesuarları da hareketli çıkabilen bebekleri seviyorum.
Anne.
Ama bunu kendimiz istediğimiz gibi şekillendirebiliriz. İşte böyle. Bunun normalde bir halatı var ama bu paketin içinde halat çıkmadı.
Anneciğim.
Efendim Poyraz'cığım.
Videomun birinci videomuz gelecek.
Bunu da Harley Quinn ve Supergirl'ün yanına koyalım.
Şimdi benim attığımı yapayım anne.
Evet ve şimdi de sıra Batgirl'de.
Bunu ben açtım.
Bunu Poyraz açmak istiyor.
İşte. Batı.
Bu kimmiş Poyraz'cığım?
Batgirl.
Senin Batman'in var ya.
Hı.
Benim de Batgirl'üm var. Evet.
Anne benim böyle hiçbir şeyim yoktu.
Senin?
Benim bir şeyim yoktu böyle.
Evet, senin Wonder Woman'ın yoktu.
Hı.
Evet arkadaşlar, Batgirl'ün tacı böyle kulaklığı. Saçları kızıl. Pelerini siyah. Bunun da yine kolları hareket etmiyor. Ama dizleri hareketli. Ve ayakkabısı çıkmıyor. Ama yine biz ona çok güzel, çok şık kostümler dikebiliriz.
Evet anneciğim. Şimdi öyle. Değil mi anne?
Evet.
Batı kopun bunlar da benim. Arkadaşlar bunlar benim süper kahramanlarım.
Oo, gitgide kalabalıklaşıyoruz. Yeni arkadaşlarımız. Ay yok yok, abilerimiz de buradalarmış.
Evet biz de buradayız.
Biz uçabiliyoruz arkadaşlar.
Biz de uçabiliyoruz.
Ama benim kanadım, ben uçamıyorum. Anne.
Canım.
Sen işte ben uçamıyorum. Ben uçabiliyorum ama sen uçamıyorsun. Ben uçamıyorum. Ah. Ah, ah, ah. Ah. Sen yukarıdasın. Hop, hop. Ben yukarıdayım. Hoppa. Hop.
İşte arkadaşlar bu videomuz da bu şekildeydi. İki tane Super Hero Girl açtık ve arkadaşlarıyla buluşturduk. Onlar bundan sonraki videolarda müthiş maceralar yaşayacaklar.
Merhaba. Benim adım Süpermen, benim adım da Batman.
Ve işte iki tane de abileri var. Şimdilik iki tane, diğerlerini bulamadık evde. Bütün kahramanları var Poyraz.
Anne, uykum da var hatta, değil mi?
Hulk da var, evet.
Hadi, kısa, kısa hadi. Bunlar bizim işimiz dediğim.
İşte böyle Poyraz arkadaşlarıyla birlikte maceralar yaşarken ben de onları çekip sizlerle paylaşacağım.
Ben uçabiliyorum.
Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.